Merhaba sevgili Başak Burçları, ben Ayşe Abla. <coughs> Pardon, kahve falınıza bakmak için karşınızdayım. <coughs> Çocuklar, hayırlı yıllarınız olsun. Vallahi ben e, yılbaşı gecesinden sonra üşüttüm mü, virüs mü kaptım bilmiyorum. Bir haftadır yatıyordum. Zaten yüzüme de yansıyordur halsizliğim ama sizleri de e, falsız bırakmak istemedim. İlacımı aldım, vitaminimi aldım ve karşınızdayım. Hadi bakalım, neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Başaklar, biraz durgun mu başladınız bu haftaya? Canınızı sıkan bir şeyler mi oldu? Ya da işte bazı gelişmeler netlik kazanmadı mı? Biraz bir durgun başlanmış gibi. Haydi bakalım, bismillah. Ama şöyle diyebilirim ki tamamıyla artık yeni bir Başak Burcu, yeni fikirlerle, yeni düşüncelerle başlamış olabilirsin. İçindeki sıkıntıları atıyorsun, bu bir. Ünlem işareti çıkmış kocaman, sevineceğin, şaşıracağın bir olay olabilir. Şimdi bir kadın, bir erkek sırt sırta vermişler. Sırt sırta dönmüşler. Erkeğin, erkeğin yönü başka bir kadında, kadının yönü de böyle beklemede. Ama o kadın da adamı çekiştiriyor. Adam kadından ayrılmış, sırtını dönmüş ama gitmiyor da. Yani hani ne yardan geçerim ne senden geçerim misali. Bunları izleyen iki kişi var. Bunlar da böyle dur bakalım ne olacak diye sonradan müdahil olacaklar gibi. İçindeki sıkıntılardan kurtulacaksın ama dediğim gibi duygusal iniş çıkışlar gündemde. Küçücük bir horoz çıkmış. Vakit bildirir biliyorsunuz horoz ama daha gelişme çağında diyebiliriz. Yavaş yavaş vaktin yaklaşıyor, beklediğin sürprizler yaklaşıyor, beklediğin gelişmeler yaklaşıyor. Bu ayın sonuna doğru artık ne istiyorsan netlik kazanacak. Çok ağlayan bir bayan var. Çok gözyaşı döküyor. Belki bir kaybı oldu. Ailesinden birini kaybetti. Sevdiği birini kaybetti. Allah rahmet eylesin. Sevgili Başak, net, kararlı bir şekilde artık ne istediğini bilen bir şekilde hayatına devam edebilirsin. Ee, çok yarı yolda kaldığın günlerde oldu. İhanette oldu belki ama artık uyanıştasın. Ne istediysen, ne istiyorsan artık seçim hakkı. Seçilen değil, seçen olarak artık istediklerini ortaya koyacaksın. Kendini net ifade edeceksin. Yani güven Allah'a, evrene güven ve kendini bırak akıntıya, sana bir yol gösterecektir. Şimdi her şey kaderde demeyelim. Allah akıl fikir vermiş. Aman bu benim kaderimmiş, ne yapayım demek yok. Mücadele etmezsen hiçbir şey olmaz. Okuyacaksınız, araştıracaksınız, gözlemleyeceksiniz. Özellikle genç kızlarımız, söylüyorum size. Evet, bir bebek müjdeniz var. Bir de kayıplarınız dediğim gibi olmuş. Allah rahmet eylesin. Çok yoğun mu çalışıyorsunuz? Başak kadını çok titizdir. Bir de ani bir evlilik gündeme gelebilir. Ani bir boşanma gündeme gelebilir. Belki ihanetler gündeme gelebilir. Bu hafta bunlarla böyle bir yoğrulma haftası diyebilirim. Belki ihanete uğradın, belki ihanet ettin, belki birine aldandın, seni çok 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 pohpohladı. İşte dedin hayatımın kadını, hayatımın erkeği, ama o balonun söndüğünü göreceksin ve gerçeklerle yüzleşeceksin. Ee, büyük bir ihtimalle ayın on beşi, on altısı ve on sekizi e, bu konularla geçecek görüşmeler var. Bir boşanma davası gündeme gelebilir. Eklem ağrıları ve diz kapağı ile ilgili sorunlar yaşamanız olası. Rabbim şifa versin inşallah. Şöyle yaparsak. Evet. Sevgili Başaklar, bayraklı bir yer. Devlet kapısıyla ilgili bir göz aydınlığı var. Ciddi kararlar alınacak bu hafta. Aile bireyleriyle bir araya gelebilirsiniz. Dediğim gibi bozulmuş bir yuvanın artık geleceği konuşuluyor olabilir. Evladına hasret kalabilirsin, eşine hasret kalabilirsin, sevdiklerine hasret kalabilirsin. Kendini yalnız hissediyor olabilirsin bu dönem. Çünkü kararlarına göre şekillenecek hayatın. Kafan çok karışık ama dediğim gibi kendi düşüncelerini ortaya dökeceğin bir dönemdesin. Artık ne istediğini net bir şekilde ortaya koy. Askeriniz mi var veya askerde olan sevgili Başak kardeşlerimiz mi var? Askeriniz geliyor. Ee, müjdeniz var. Allah'ım sağ salim bütün Mehmet, Mehmetçiklerimizi ve polislerimizi korusun. Güzel bir haber var. Ee, Bir ev alma, ev değiştirme durumu söz konusu olabilir. Yaşlı insanlar, anne baba, bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bel ağrıları sizi biraz zorlayabilir. Biraz dikkat edin. Bu haftayı daha sakin geçirmeye çalışın diyebilirim sevgili canlarım. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için mama ve su desteğinden kaçınmayalım. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Haftanız dediğim gibi sakin geçsin, huzurlu geçsin. Bol bol dua edin. Ayetel Kürsi okuyun ve Yaradan'a sığının. Rabbim en güzel yolu elbette gösterecektir. Hayırlı haftalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Yaradanıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.